Adım Miraç Ali Yavruoğlu, on yıllık göz uzmanıyım. Ee, glokom ve retina alanında daha çok ilgileniyorum. Gözün diğer segmentleriyle de ilgileniyoruz ama ağırlıklı olarak bu alanlarda çalışıyorum. Genel kapsamda tabii aslında birçok şey düzeltilebiliyor ama birazcık daha zor, daha teknik işlerde spesifik alanlar, spesifik uğraşılar daha etkili oluyor. Bugün glokomdan bahsetmek isterim ve glokomdaki yeni cerrahi gelişmelerle alakalı bizim de uyguladığımız bu alandan bahsetmek isterim. Glokom önce nedir? Yani göz tansiyonu nedir? Göz tansiyonu göz içi basıncı yüksekliğine bağlı oluşmuş görme siniri hasarıdır. Ee, çocukluk yani bebeklik yaş grubundan yani yaşlanana kadar tüm yaş grubunda görülebilecek bir e, hastalık. Daha çok tabii biz ileri seviyede, ileri yaşta gördüğümüz e, primer açık açılı glokom dediğimiz glokom hastalığı ama bunun konjenital veya juvenil dediğimiz farklı formları da var ama daha çok bizim rastladığımız ileri yaşta ortaya çıkan açık açılı glokoma rastlıyoruz. Buradaki problem şu, belirti vermeyen bir rahatsızlık. Genellikle tesadüfen doktor kontrollerinde, genellikle gözlük muayenesi için gelen hastalarda yaptığımız rutin ölçümlerde tespit ediyoruz bu hastalığı. Tanısı önce tabii bu yaptığımız ölçümlerdeki yüksek göz içi basınçları değerleriyle beraber hastayı muayene ettiğimizde görme siniri muayenesini yapıyoruz ve ek tetkiklerimiz var. Daha önceden yapılan rutin görme alanı muayeneleri vardı ama artık görme alanında bozulma olmadan daha erken aşamalarda tespit edilen retina sinir lifi analizleri ve ganglion hücre analizlerinden bir test, testimiz var. Bunları yapıyoruz. Bunlarda hasar var mı? Tabii fizik muayene önemli. Buralardaki fizik muayenede bulgularımız önemli. Bunlarla ilgili testlerimizi yaptıktan sonra bütün verileri toparlayarak hastada glokom hastalığının olup olmadığını tespit ediyoruz. Göz tansiyonu tabii tedavisi var. Şöyle, göz tansiyonundaki sorun şu aslında, tedavi edilmediği zamanki görme kaybı, görme hasarı kalıcı. Yani geri dönüşümlü bir hasar oluşmuyor. Yani hasta eğer bize geldiğinde görme kaybı oluşmuşsa veya görme alanı kaybı başlamışsa bunu geri döndüremiyoruz. Mevcut hastalığı durdurmak tabii birinci hedefimiz, yavaşlatmak. Tamamen ortadan kaldırmak için bir cerrahi gerekiyor. Tabii damlalarla bu hastalık ömür boyu kontrol altında tutuluyorsa problem yok. Yani hasta rutin takiplerine geliyor. Eğer buralarda görme alanında veya görme analizlerinde herhangi bir bozulma yoksa, eğer hastalık stabil seyrediyorsa müdahale etmiyoruz. Ama eğer ilaçlara rağmen bir bozulma devam ediyorsa, görme kayıpları artıyorsa burada tabii müdahale etmek gerekiyor. Yani öncelikle dediğim gibi birinci aşama damla tedavileriyle beraber kontrol altına almaya çalışıyoruz e, hastalığı. Tabii önce bir açı muayenesini, hastanın açısı dediğimiz gözdeki dışa akım kanallarındaki tıkanıklık var mı yok mu? Bunu tabii bu bahsettiğim biraz erişkin tedavisinden bahsediyorum. Çocuklarda tedavi daha çok cerrahi veya juvenil glokomlarda ve Pedi-, konjenital glokomlarda tedavisi daha çok cerrahi. Ben biraz da erişkinden bahsettiğimde damla tedavisi öncelikle tabii başlangıçta ve S L T denilen bir lazer tedavisi var. Son yıllarda yine popüler olmaya başladı. Gözün dışı akım kanallarını lazerle uyararak dışı akım kanallarında uyarıyla birlikte sıvı akışını arttırmaya çalışıyoruz. Yani ilk başta lazer tedavisi ve damla tedavisiyle hastayı kontrol altına almaya çalışıyoruz. Göz içi basıncını kontrol altına almaya çalışıyoruz. Burada eğer hastanın bir uyumsuzluğu yoksa, damla dökülmesine karşı bir uyumsuzluğu yoksa veya herhangi bir alerjik bir reaksiyon oluşmuyorsa gözde veya damlaya rağmen progresyon olmuyorsa tabii böyle devam edebiliyoruz. Şimdi tabii bazı sebeplerden dolayı her insan bir göz kontrollerine gelmek durumunda kalıyor. Bence gittikleri, muayene oldukları her yerde mutlaka göz içi basınçlarını, göz tansiyonlarını, gözlük muayenesi için gittiyseler de mutlaka sorgulasınlar, öğrensinler. Özellikle ailelerinde bir yatkınlık varsa, gerekirse normal de olsa belli aralıklarla yılda bir, iki yılda bir mutlaka göz içi basınçlarını yine takip ettirsinler. Çünkü eğer bir yatkınlık varsa görme kaybı kalıcı olacağı için erken tespit etmek her zaman çok önemli.